Geçmiş olsun. Ben odamdayım.
Çıkıyor musun?
Bir iki ufak işim var, onları halledeceğim.
Gecikme. Türkan'la ben akşam sizinle bir şey konuşmak istiyoruz.
Hayırdır?
Akşam dedim yani.
Rica ediyorum yeni yeni icatlar çıkarmayın başıma.
Gitti çok şükür.
Mine ne oluyor?
Mine Hanım. Annem, canım benim gel. Uyumak üzereydi, almasaydınız.
Oh, kokusunu özledim kuzumun. Minik meleğim benim. Bahçeye çıkaracağım, güneş görsün kuzum.
Olmaz Mine Hanım. Bu odadan dışarı çıkamazsınız. Rüçhan Hanım kızar.
Ne oluyor? Problem ne?
Somer Bey, çok üzgünüm. Ama bebeğin de annesine ihtiyacı var. Üf, ben de ne yapacağımı şaşırdım artık.
Tamam çıkın siz dışarı.
Ama Somer Bey, güvenlik falan annenize söyler. Sonra yine bana kızacak.
Benim izin verdiğimi söylersin. Hadi sen işine dön oyna.
Alo. Efendim Türkan abla.
Alo Serdar, ne yaptınız? Çıktınız mı yola?
Çıktık çıktık geliyoruz. Kızlar da yanımda, bir sorun yok.
İyi bari. Öğrenebildiniz mi? Neymiş Hakan'ın derdi? Niye arayıp sormamış Derya'yı?
Hakan yok. Gitmiş Türkan abla. Annesi evini boşaltıyordu.
Ne diyorsun sen ya? Hiçbir şey söylemeden ortadan kaybolmak ne demek? Derya çok üzülmüştür. Versene bir telefonu.
Ablacığım.
Canım. Üzülme ne olursun. Sen gelince konuşuruz uzun uzun, olur mu?
Of abla ya. Üzülme demek kolay tabii.
Anlıyorum ama şu an yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Siz bir an önce çıkıp eve gelin. Annem daha iyileşemedi. Pek tadı yok. Gelince uzun uzun dertleşiriz. Olur mu?
Tamam. Görüşürüz.
Tamam canım. Öptüm ikinizi de. Bunlar ne hala?
Sizin içinmiş. Az önce getirdiler.
İyi de ben böyle bir sipariş vermedim ki.
Demek ki sevgilin senin yerine düşünmüş.
Somer.
Ne Somer, beğendin mi? Bak çok uğraştım seçmek için.
Teşekkür ederim ama ne gerek vardı böyle bir...
Akşam aile yemeğimiz için.
Aile yemeği derken yemeğe mi çıkıyoruz?
Mutlu haberimizi bizimkilere akşam yemeğinde söylemek istedim.
İyi düşünmüşsün.
Senin için iyi olan neyse yapacağım. Asla mutsuz olmana izin vermeyeceğim. Hem artık üç kişiyiz. Sen huzurlu ol ki çocuğumuz da huzurlu olsun. Sen dünyanın en iyi annesi olacaksın.
Sen de dünyanın en tatlı babası olacaksın.
İnşallah bu mutluluğumuza gölge düşmez.
Halam hiçbir zaman çocuk sahibi olamadı. Anne olmanın özlemiyle yanıp tutuştu yıllarca. Hep derdi ki bir çocuk bir ailenin baharda havalanan toprağı gibi. Aileyi yeniden filizlendirir, yeşertir, neşelendirir. Bereketi uğrudur derdi.
Ne güzel söylemiş. Bize doğru getirsin. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Kirazcığım, annenin de hakkı değil mi şöyle serin sulara kendini bırakıp biraz keyif yapmak ha? Evet. Gel bakalım. Sen şimdi burada uslu uslu dur. Anne mayasını giyip gelecek hemen. Tamam.
Dön bakalım.
Nasıl olmuş?
Kutluyorum kendimi.
Elbise için mi diyorsun?
İkisi de. Kalbimde hayatın aşkını seçti.
Şimdiden bizim için prova oluyor desene. Ay Somer. Sence annem gibi bir anne olabilecek miyim? Boşuna dünyanın en zor mesleği anne olmak dememişler. Ona yetememekten, ona gereken sevgi ilgiyi verememekten o kadar çok korkuyorum ki. Çok tuhaf bir duygu. Somer?
Dinliyorum hayatım ben seni, kulağım sende.
Diyordum ki, acaba annem gibi bir anne olabilecek miyim? Böyle onun gibi çocuklarını sevgiyle ören, yaralarını şefkatle saran, neşelerini çoğaltan. Biliyorum annem çok kafasına taktı. Durup durup kurdu bir şeyleri. Acaba sakinleşmiş midir? Arasam mı annemi?
Ara hayatım. Ara, iyi olur.
Bir arayayım.
Canım. Ben bir aşağı iniyorum, sen rahat konuş.
Tamam. Alo. Halacığım. Nasıl oldu annem?
Ne yapıyorsun ya sen? Ha? Ne yaptığını zannediyorsun? Aklını mı kaçırdın? Çocuk bir başına bırakılır mı böyle?
Somer evdeyiz, ne olacak? Güneş gitmeden suya girip çıkayım istedim. Ne var bunda?
Daha yeni sen bu çocuğu yalnız bıraktın diye çocuk yataktan düştü. Ölüyordu az daha. Ne bu rahatlık ya? Şu haline bak, ne yapmaya çalışıyorsun sen? Eğer hastaysan söyle, hastaneye kapatayım seni. Ama benim kızıma bu şekilde davranamazsın.
Somer tamam abartma ya. Ne yapacaksın? Annen gibi mi yapacaksın? Kızımı odaya, beni hastaneye kapatacaksın öyle mi?
Ya sen gerçekten ne yaptığının farkında değilsin değil mi?
Tamam. Tamam özür dilerim. Ben sadece bir an nefes almak istedim. Ver kirazı.
Somer. Verir misin kızımı?
Bırak. Ayla!
Somer lütfen.
Ayla!
Somer bırak biraz daha zaman geçireyim kızımla.
Buyurun Somer Bey.
Somer ne olur.
Buradan ayrılma. Birazdan içeri girecekler.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.